Çocuklar bakın Fatih Selim kimi buldu? Ne kadar seviyor onu. Fatih Selim'le oyun oynuyor. Öpüyor, elini öpüyor. Çok oyuncu bir köpek gördük biz burada. Ne kadar şirin bir şey. Abisini de çok sevdi. Gel bakalım bu tarafa doğru gelsin, onun yüzünü görelim. Bak nasıl havalara havalara hopluyor. Yerim ben seni. Bak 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 bak. Hoplasın, şöyle hoplasın. Mis minnacık tatlı şirin bir köpekçik varmış burada. Biz Fatih Selim'in köpeğine mama almaya geldik. Burada geldiğimiz yerde de çok sevimli bir köpekçik vardı. Abisinin ellerini öpüyor. Seviyor bizi. <laughs> Bak kameraya kameraya hopluyor.
İçine gireyim mi? De.
Bak elimi ısıracak benim, elimi ısıracak bu yaramaz.
Isırmaz, öpüyor, öpüyor.
Öpüyor beni. <laughs> Şirin seni. Seni minnoş, sana da yapsın bakalım. Sana da yapsın.
Baksana.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Oynuyor.
Oynuyor Fatih Selim de hop hop oynuyor. Ay. <laughs> Kucağına alsana anneciğim onu. Kucağına al, evet.
Dur, dur, dur.
Dur dur, abisini kucağına alacak. Bakın çocuklar, abisi onu kucağına aldı, seviyor. Fatih Selim'i çok sevdi, bayıldı ona. Ne kadar şirin bir şeysin sen böyle.
Hayır ama.
Ay hoplayacak Fatih Selim, koy yere. <laughs> Hopladı. Gel, gel bakalım, gel gel gel.
Ben daha seviyorum. Durdurma, durdurma.
Fatih Selim abisine doğru beni alsana, kucağına alsana diyor.
Kucağıma alsam, kucağıma alsam.
<laughs> Oyuncu, çok oyuncu, çok oyuncu bu.
Ay, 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 ay.
Minnoş. Seni ben yerim, sen ne kadar şirinsin.
Yemiyorum ben.
Emecan dayısı da burada Fatih Selim'le beraber bu köpekçiyi sevmeye geldik şimdi. <laughs> Siz hiç bu kadar sevimli hoplayan bir köpek görmüş müydünüz?
İçine gireyim mi? Annem şişirir.
Bakın nasıl hopluyor, gördünüz mü? Hop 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 hop. <laughs> Buradan dışarı kaçmak istiyor sanırım.
Neden?
Hoplaya hoplaya kaçmak istiyor. Abisinin yanına gelmek istiyormuş bence.
Ay.
<laughs> Bak Fatih Selim bir göster nasıl hopladığını.
Böyle zıplıyor.
Ay zıplıyor, evet. Çok sevimli. Ay çok güzelsiniz siz.
Sev, sevsene.
Seveyim, dur bakayım benim elimi yalayacak mı? Bak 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 benim elimi yalıyor. Ne kadar şirin. Isırıyor beni. Sen beni ısırma ya.
Hayır, öpüyor, öpüyor.
Öpüyor mu beni yani? Seni şirin tatlı seni.
Seni kokluyor şimdi.
<laughs> Ay ay patileriyle bak bak ne yapıyor. Yine koy hoplasın yere. Nasıl hopladığını tekrar gösterelim. Bak hopluyor. <laughs> Çok güzel hopluyor. Çok şirin.
Aa, kaçıyor.
Kaçma kaçma. Bırak bakayım, dur kaçabilecek mi bakalım. Hadi şirin şirin köpekçik zıpla bakalım. Hadi zıpla. Zıpla bakalım. Gel gel gel. Hop hop <laughs> hop. <laughs> Fatih Selim dur, elime elime hoplasın dur. Bakın nasıl hopluyor. <laughs> Merhaba.
Merhaba. Aa.
<laughs> Ne yaptı?
Şuraya geldi.
Oraya mı hopladı? <laughs> Seni tatlı seni. <laughs> Acımıyor anneciğim ama bence kaçmak istiyor.
Acıyor mu?
Artık onu yerine koymalısın.
Ama ne kadar?
Çok tatlı bir köpekçik bu. Hoppacık.
Ne var?
Çok şirinsin sen. Hadi bay bay yapalım mı ona? <laughs> Seni yerim ben. Çok güzel.
Ay yardım edeyim mi?
Hoppacık yap, hoppacık. Evet, evet.
Tırmansana.
Tırmanmayı çok seviyor. Harika.
Tırmansana. Tırman tırman.
Hopluyor.
Tırman.
Tırmanmak istiyor.